Merhaba arkadaşlar. Bugün size önemli bir bilgi vereceğim. Mesela siz Trial Chambers'ı gitmeden kası Creative'den alıyorsunuz ya. Şöyle bir sorun var. Ben yeni fark ettim. Bu kasalar sadece bakın sınamayla açılıyor. Normaliyle açılmıyor. Anladınız mı yani? O yüzden bir Trial Chambers bulup üst seviye kasa bulmalısınız. O da bayağı zor. Çünkü içeride geleceksin. Bir tane Trial Chambers arayacaksın. Kazacaksın. Hatta ben bile şans eseri arkadaşımla buldum. Yani bu bilgiyi bilmenizi isterim. Çünkü hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Yani ben de bir ara hayal kırıklığına uğramıştım. O yüzden sizin için bilgi vermek istedim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.